Satış ustası olmak. Satış ustası tabirini çok kullanıyorum. Bugün satış ustası ne de usta olmalıdır, ne de uzman olmalıdır, buna değineceğiz. Satış ustası üç konuda çok iyi olmak zorunda. Bunlardan birincisi insan, ikincisi psikoloji, üçüncüsü strateji. İnsanla başlayalım. Satış ustası insanı bilmeli, insanın korkusunu ve arzusunu anlamalı ve insana hizmet ettiğini bilen bir hizmet ustası olmalı. İkinci başlık neydi? Psikolojiyi bilmeli. Satış ustası kendi psikolojisini, hedef kitlesinin psikolojisini ve çalıştırdığı insanların psikolojisini bilmeli ve bu psikolojiyi gerektiğinde manipüle etmeli, gerektiğinde bu psikolojiye ilham verebilmeli. Satış ustası bir psikoloji ustası olmalı. Son olarak da satış ustası stratejiyi bilmeli. Yolu, yöntemi ve metodu üretebilmeli, amaca yönelik başarı getirecek stratejik hamleler yapabilmeli. Satış ustası bir strateji ustası olmalı. Özetleyelim, işinizde ve satışta usta olmak istiyorsanız insanı, psikolojiyi ve stratejiyi çok iyi bilmek zorundasınız.